Şimdi, şimdi dün akşam söyledim. İşte böyle olur işte, hesap soramazsın. Hesap soramazsın çünkü devlet kutsal. Öbür taraftan İnönü bastırıyor. Efendim, aman diyor bu gizli olsun diyor. Niye gizli olsun? Açık olsun. Demirel'in koltuğunun altında kırk tane dosya var. Açarsanız dosyamı açarım dosyalarınızı diyor. Mesut Yılmaz'ın kolunun altında elli tane dosya var. Gösteriyor bak burada diyor, dolapları gösteriyor. Dikkat edin, şantaj yapıyor. Niye? Çünkü bunlar devletin içine, devlet adına çöreklenmişler. yetmiş seneden beri yiyorlar. Hep birlikte sağı solu. Birlikte yiyorlar. Bak kesinlikle söylüyorum, bunlara hırsızlık atadan, babadan, dededen mirastır. Tevarüs edip geçiyor bunlara. Bunlar hırsız oğlu hırsız. Şimdi değerli arkadaşlarım, öyle olunca, öyle olunca almış, almış dosyaları, bak diyor burada dosyalar var diyor. Mesut Yılmaz, üzerime gelirseniz, Safa Giray filan var ya, Yüce Divan'da. on trilyon altı yüz milyar liralık yolsuzluk var otoyolda. Bütün partilerden meydana gelmiş meclis komisyonu. Bu İSKİ'deki adamın çaldığı hiçbir şey değil. Otoyolda çalınanın yanında. on trilyon altı yüz milyar lira. Bütün partilerden meydana gelmiş meclis komisyonu tespit etti ve Yüce Divan'a bu adamlar böyle gitti. Safa Giraylar filan. Şimdi, şimdi buna karşılık Mesut Yılmaz kendi koltuğundaki dosyalardan birini attı. İlksan denilen olay. Demirel'in dosyası. Farkında mısınız? Demirel'in dosyasını attı Mesut Yılmaz, kısasa kısas yaptı. Atarsan dosyamı, atarım dosyanı dedi. Bunların hepsi birlikte çaldıkları için birbirlerinin hırsızlıklarını biliyorlar. Bazen aralarında kardeş kavgası oluyor. <laughs> Yani <laughs> ve bazen sızı veriyor, bazen patlıyor. Patladığı zaman hep birlikte kapatmaya çalışıyorlar. Kapatamazsa birbirlerine kısas yapıyorlar. Yani devletin içindeki politbüroların, mafyaların, hırsızların kendi işlerindeki aile kavgasıdır, savaşıdır bu. Hemen İnönü Demirel'e yardım etti. İlksan dosyası kapatıldı. Şimdi sıra Demirel'de. İnönü'nün dosyasını kapatacak Demirel. Karşılıklı alışveriş. Ve bu arada bugün Emin Çölaşan diyor ki, Hürriyet gazetesinde, siz diyor bunun üzerine gidiyorsunuz diyor. Göknel'inkisi ne ki diyor, S H P'ninki diyor. Asıl diyor pislik ANAP'ta diyor. on ikileri açsanıza diyor. Şantaj yapıyor. Türkiye'de belli gazeteciler vardır. Mehmet Ali Birand gibi, Emin Çölaşan gibi, Oktay Ekşi gibi. Bunlar, bunların ayrıca görevleri vardır. Bunların ayrıca görevleri vardır. Mesela bir kısmını söyleyebilirim. Mehmet, Mehmet Ali Birand Ermeni bildiğim kadarıyla.
İsmail Cem Cumhurbaşkanı adayı oldu bu ülkede, Yahudidir. Halk Partisi'nden. Ne kadar döndü bilmiyorum. Efendim, öbür taraftan mesela Fehmi Işıklar Yezidi idi. Efendim, Sırrı Sakık Ermenidir. Hep milletvekili. Coşkun Kırca Yahudidir. Efendim, onlar ayrı. Bu adam Coşkun Kırca bu devlete büyükelçilik yaptı, unutmayın. Bir yerlerden geliyor. Ve şu anda bürokrasinin üst kademelerinde ve hatta orduda görevli olan Ermeni, Yahudi, Rumlar olduğunu biz biliyoruz. Bir kısmını biliyoruz. E tabi diyeceksiniz ki efendim onlar da vatandaş. Onlar da vatandaş. Caminin kapısı açık, dört kapısı açık, isteyen gelsin. Mihraba geçireceğimiz imamın anasını da danasını da inceleriz arkadaş. Tamam mı? Öyle, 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 öyle herkesin arkasında namaz kılmayız. O başka bir iş. Mihraba geçireceğimiz adamda ehliyet, liyakat, emniyet ararız. Öyle mi? Bana ihanet etmesi mümkün olan, beni arkadan vurması mümkün olan birileri varsa onlara dikkat ederiz. Hele bir de İslam'dan, Kur'an'dan, dinden uzaksa hepten dikkat ederiz. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Şimdi bakınız, ben size mesela yeni dünya içinde Türkiye'nin yerini anlatacağım. Asıl konu bu. İnşallah sıkılmazsınız. Ben çok samimi ve hasbi bir topluluk görüyorum burada. Kendim de anlatma konusunda hayli arzuluyum. Basit bir dosyanın hikayesini anlatayım ben size. Hırsızlığın hangi boyutlarda olduğunu düşünün. Kurtuluş Savaşı günlerinde, İstiklal Savaşı günlerinde bugün sizin yaptığınız gibi, Müslümanların yaptığı gibi o gün Hindistan'daki, Pakistan'daki Müslümanlar, kadınlar küpelerini, yüzüklerini, bileziklerini topluyorlar. Bugün Bosna'ya gönderdiğiniz gibi o zaman Ankara'ya gönderiyorlar meclise. Niye gönderiyorlar? Devlet kurtulsun, vatan kurtulsun, İslam hilafetinin merkezi kurtulsun, baş kurtulsun diye gönderiyorlar. Bu gönderilen paralardan tam bin altın, tam bin altını Mustafa Kemal efendim gasp ediyor. Şimdi, şimdi bu paralarla, bu paralarla Celal Bayar'a İş Bankası'nı kurduruyor. Celal Bayar müdürü. Banka kimin? Mustafa Kemal'in, devletin değil. Kendi bankası. Türkiye'deki ilk özel bankadır. Şahıs bankası. Kendi bankası. Ah devletin olsa ağzımıza alır mıyız? Bankayı kendine kuruyor.
İş Bankası Türkiye'deki ilk özel bankadır. Ve bu banka Hindistan Müslümanlarının savaşta kullanılmak üzere gönderdiği paralarla kurulmuştur. Bunu kim söylüyor? Bunu İş Bankası kendi yayınlarında söylüyor. Merdi Kıpti şecaat arz edeyim derken sırkatin söylermiş derler. Bunlar kahramanlıklarını anlatırken hırsızlıklarını da söyleyiveriyorlar. Yani İş Bankası bundan kar etmek istiyor. Diyor ki ben imtiyazlı bankayım, beni diyor atanız kurdu diyor. Bana gelin diyor. Onu dahi kullanmak isterken işi kaçırıyor ağzından. Bu konuda pek çok kitap var. İş Bankası'nın kendi yayını. Reklamları var. Kuruluş yıl dönümünde gazetelere verdiği reklamlar var elimizde. O reklamlarda İş Bankası Hindistan Müslümanlarının gönderdiği paralarla kurulmuştur diyor. Peki bu banka devlete mi kurulmuş? Yok. Mustafa Kemal'in özel bankası, kendi bankası. iki yüz elli bin, iki yüz elli bin altına İş Bankası'nı kuruyor. Kalan paralarla da mesela doksan bin dönüm çiftlik alıyor. Yine kendine pek çok menkul gayrimenkul. Bugün yine Ümraniye'de bir petrolcüde oturuyorduk da. Ya bu Mustafa Kemal, bu İnönü, bunlar nereden zengin oldu filan dedi bana. Dedim ki bunlar Selanik'te hani tarlada kargaları kovalıyordu ya. Karga kovalarken hazineler getirdi. Kargalar. Yani bunlara, bunlara kargalar getirdi bu hazineleri. Oradan zengin oldular bunlar. Ve değerli arkadaşlarım, İş Bankası böyle kuruluyor. Şimdi tabii Mustafa Kemal'in sağlığında meclise getiriyorlar olayı. Fakat Mustafa Kemal'e kim gözünün üstünde kaşın var diyebilir? Yunan'a karşı dokuz bin şehit veriyoruz. Kemalizme karşı yarım milyon şehit veriyoruz. Yani nasıl olur da sen, nasıl olur da sen paranın hesabını sorarsın böyle bir adama? Mustafa Kemal bin dokuz yüz otuz yedide öleceğine yakın, öleceğine yakın bin dokuz yüz otuz yedide çocuğu da olmadığı için, Allah'a hamdolsun efendim, çocuğu da olmadığı için, bankada çok şaibeli olduğu için, pislik içinde olduğu için, bulaşık olduğu için, çünkü onu kapatmak için mesela bunu birilerine yaptıracak. Celal Bayar'ı müdür yapıyor. Ona şu kadar hisse veriyor, buna bu kadar hisse veriyor. Mustafa Kemal C H P Genel Başkanı tabii. bin dokuz yüz yirmi dörtte bu işleri yaparken Halk Partisi Genel Başkanı, tek parti devri. Kendisi Genel Başkan. C H P Genel Başkanı'nın bankası bu. Devlet Başkanı'nın aynı zamanda bankası. Mesela, mesela, mesela yiğitseler araştıralım. Anadolu Ajansı hisselerinin yüzde ellisinin Falih Rıfkıların, Yakup Kadrilerin